Merhabalar arkadaşlar, İğneaşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. İki rengim var. İkisinin markaları da Altın Başak elli numara yazmam. Şöyle markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben bir gününü önceden yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek geri kalan kısımları beraber yapalım. Bir tane iniş zürafamız, ikinci zürafamıza batarak şöyle ikinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı da pırpırlarımızı yapmak için yaptım. Hemen zürafamın içine geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak burada şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafama batıyorum. Burada büyükçe diğer, diğerinden daha büyük bir pırpır yapıyorum. Çok da büyük olmasın diğerinden. Göz kararı. Hemen yine aynı zürafaya batarak buraya kenarda yaptığımız pırpırın ebatında bir pırpır daha yapıyoruz. Bu şekilde üç tane pırpır yaptık. Ara kısmı çok basit arkadaşlar. Ara kısmını bu şekilde süslüyoruz. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Hemen ikinci zürafamı yapıyorum. Ve üçüncü zürafamı yapıyorum. Model çıkaracağım için dört tane ara kısmı için üçerli pırpır, pırpır yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Hemen ara kısmında bir, iki, üç, dört tane boş zürafa bırakmışız. İniş zürafamızla beraber beş, bir, iki, üç, dört, şöyle yazmamı düzelteyim ve beş. beş tane zürafa yaptıktan sonra bir tane zürafa arada bırakıyoruz boş. İkinci zürafamıza batarak buraya şöyle yuvamızı oluşturuyoruz. Zürafamın içine batarak, yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Yuvamın içine batıyorum. Buraya şu boyutta pırpırlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya toplamda on iki tane pırpır yapacağım. Hemen ben kamera arkasında tamamlayıp on ikiye tamamlayıp geliyorum. Evet, pırpırlarımızı on ikiye tamamladık bu şekilde. Bu tarafa da yine beş tane boş zürafa yapıyoruz. Devam ettiğiniz zaman altıncı sizler yazmayı geçirdiğiniz zaman altıncı zürafanıza yine ara kısmı üçer tane pırpır yaparak başlayabilirsiniz. iki, iki, dört ve beş. altıncı zürafanıza da dediğim gibi üçer tane pırpır yaparak devam edebilirsiniz ara kısmıyla. Evet, ben hemen ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp hemen geleceğim. Evet, diğer rengimi aldım. Krem olarak çalışacağım. Hemen yapmış olduğumuz on iki pırpırımızın birincisine batarak buraya sabitliyoruz. Hemen ikinci pırpırıma batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Şu boyutta. Zürafamın içine batarak başına geri dönüyorum. Aynı zürafama batarak buraya şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Ortaya daha büyük bir pırpır yapıyorum. Yine aynı zürafama batıyorum. Kenarda yapmış olduğumuz pırpırın aynı ebatında olacak şekilde bir pırpır da bu tarafa yaptık. Hemen hafif sola kaydırarak diğer pırpırıma geçiyorum. Buraya şöyle bir geçit zürafası yapıyorum.
Hemen diğer pırpırımıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde buraya bir zürafa yaptım. Zürafamın içine battım ve başa döndüm. Şöyle yakından göstereyim. Yine aynı zürafama batarak buraya şu ebatla biraz daha küçülteceğim. Bir pırpır yaptım. Yine büyük bir pırpır daha yapıyorum. Aynı zürafama batarak kenara yine kenardaki gibi bir pırpır yapacağız. Küçük oldu. Hemen ayarlayacağım. Sanırım yine küçük oldu. Hemen ayarlıyoruz. Önce ayarlayalım. Sonra düğümlerimizi sıkalım ki düğüm açmak çok zor olmasın. Evet, bu sefer oldu. Şöyle diğer pırpırıma geçerek yine burada bir geçit zürafası yapıyorum. Tekrar diğer pırpırıma batıyorum. Burada yine bir zürafa yapıyorum. Zürafamın başına geri dönüyorum. En başa. Yine zürafamızın içine batarak buraya bir pırpır yaptım. Bir büyük pırpır daha yapıyoruz. Hafif küçülteceğim. Bu şekilde. Yine aynı zürafama batarak buraya kenardakinden bir pırpır daha yapıyorum. Hemen diğer pırpırıma geçiyorum. Geçerken yine arada bir zürafa bırakıyoruz. Hafif kaydıralım. Diğer züra diğer pırpırıma geçerek bir zürafa da buraya yaptık. Yine aynı işlemle zürafamın başına geri dönüyorum. Bu şekilde güllerimiz altı olana kadar devam ettiriyoruz. Ben hemen üç tane daha yapacağım. Buraya da aynı işlemle bir gül daha yapacağım. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok basit, yapımı bir o kadar kolay bir model. Neredeyse bir günde bitirebileceğimiz bir model. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.